Papa'nın Peygamberimiz ve İslam aleyhinde hakaret konuşması dinler arası diyaloğun neresine katacağız? Acaba dinler arası diyalogdan vazgeçildi mi? Vallahi zaten onlar vazgeçmeseydi bizimkilerin vazgeçmeye hiç niyeti yok. Neyse ki onlar vazgeçiyorlar. Da bizimkiler de, diyalogçular da yavaş yavaş belki anlıyorlardır yani bu işin bir yalandan ibaret olduğunu. Adamların içlerinde kin ve nefret taşıdıklarını Kur'an söylüyordu, anlamıyorlardı. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki onların öfkeleri ağızlarından taşar diyor. Kalplerinde sakladıkları ise daha da büyüktür diyor. Kur'an bunu açık açık söylediği halde onlar Kur'an sanki böyle söylemiyor gibi, dost olabiliriz gibi davrandılar. Dinler arası diyalog yalanına inandılar. İnanmak istediler. Amerikan tuzağıydı bu, Vatikan'ın tuzağıydı bu. İşte şimdi ortaya çıkıyor adamlar bazen böyle pot kırıyorlar, ağızlarından bir laf çıkıyor ve bu şekilde dinler arası diyaloğun bir yalan olduğu ortaya çıkmış oluyor. Zaten böyle bir şey yoktu. Dinler arası diyalog denilen şey, biz bunu çok uzun uzun anlattık eskiden. Yani bununla ilgili konferans da yaptık. Böyle bir diyalog falan yok ortada yani. Dinler arası bir diyalog yok ortada. Bazıları, konuyu bilmeyenler sanıyor ki dinler arası diyalog toplantılarında dinler konuşuluyor. Dinler tartışılıyor. İşte her dinin alimi çıkıp konuşma yapıyor zannediyor. Alakası yok yani. Alakası yok. Yani öyle olsa başım gözüm üzerine. İlmi müzakereler, ilmi tartışmalar yapılıyorsa başım gözüm üzerine. Kabul edeyim yani. Kesinlikle böyle bir şey konuşulmuyor. Hiçbir zaman dini meselelere girilmiyor. Peki niye yapılıyor bu meseleler o zaman? Sadece Amerika bir taraftan vuruyor, bir taraftan diyalog diyerek sakinleştiriyor Müslümanları. Bir takım projeler var ortada. O projelerin gereği olarak bu ortaya atılıyor. Yoksa dini bir diyalog, ilmi bir müzakere falan yapıldığı yok zaten. Yani bana söyler misiniz? Dinler arası diyalog olur mu? Dinler arası yakınlaşma olabilir mi? İsa ya Allah'tır ya insandır yani. Bunun ortası olmaz ki yani. Adamlar İsa'yı Allah diyor, ilah diyor. Onların amentüsünde İsa Tanrı'dır. Ruhul Kudüs de Tanrı'dır. 3 tane ilah var diyorlar. Şimdi bunun ortası olmaz ki yani. Yani İsa ya Tanrı'dır ya değildir. Şimdi bize göre değil. Dolayısıyla bunun neresinde buluşulacak yani? Dinlerin arasında diyalog olmaz. Dinlerden dinlere geçiş olur. Anlatırız, gel deriz. Gelir gelir, gelmez gelmez. Biz gitmeyiz. Yani dinimizi götürmeyiz. Yoksa ayağımızla gideriz. Onu kastetmiyorum. Güzel ilişki kurarız. Komşumuz Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir. Yardımlaşabiliriz. İnsani bir muamele yapabiliriz. Konu o değil.
Dinler arası diyaloğa karşıyız derken biz buna karşıyız demek istemiyoruz. O ayrı bir şey. Dinler arası diyalog bir siyasi proje. Bunun dinle minle alakası yok. Bu bir siyasi proje. İslam'ın içini boşaltma girişimleri, İslam'ı laikleştirme, Hristiyanlığa benzetme, gökte bir tanrı, yere karışmayan bir tanrı anlayışı kazandırma, ılımlı İslam yani. Öyle bir İslam ki dünyaya karışmıyor, namazını kıl, sakal bırakıyorsan bırak, başını örtüyorsan ört, oruç tutuyorsan tut. Ama memleket nasıl idare olunuyor? Bir sürü haramlar mı var, içki fabrikaları mı var? Zina evleri mi var? Allah'a mı sövüyorlar? Cırılçıplak mı geziyorlar? Bunlarla ilgilenme, bunlara karışma. Sen namazını kıl, o kadar, başka bir şeye karışma. Ilımlı İslam. Benim bulunduğum toplumda içki fabrikası olmamalı. Müslüman toplumda olamaz. Bunlarla ilgilenmeyeceksin, ılımlı İslamcı olacaksın. Bu gibi hedefler güdüyorlar bizi, Hristiyanlığa benzetmeye çalışıyorlar. Hristiyanlık laiktir, laikleşmiştir. İslam aleminde bir türlü kabul edilememiştir laiklik. O noktaya getirmeye çalışıyorlar.